Herkese yeni bir videodan selam. Kanalıma hoş geldiniz. Kahve yaptım, kahvemi içiyorum. Kahve öncesi zaten böyle atıştırmalık bir şeyler de hazırladık. Yedik sizlerle birlikte. Güzel bir cilt bakımı yaptık. Cilt bakımlarını gerçekten çok seviyorum. Beni kendime getiriyor. Bu ara çok daha düzenli yapmaya başladım. Zaten düzenli yaptığınız zaman bir şeylerin faydasını, yararını görüyorsunuz. Yeni bir serum aldım. Ee, yine L'Oreal Paris'in Revitalift serisinden. Gösterdim size, onu kullandım. Bu arada müthiş bir serum. Önerir misin derseniz kesinlikle öneririm. Bu arada kahvemizi içelim. Evi toparlayacağım. Akşam da Ege ile market alışverişine çıkıyoruz. Büyük bir market alışverişi yapacağız. Ee, akşam çünkü misafirlerimiz gelecek. Yekta ve Onur gelecekler. Böyle aperatif bir şeyler hazırlarız sizlerle birlikte. Bu şekilde e, şimdi ben kahvemi içeyim, yine açarım kamerayı. Marketteyiz, markete geldik. Bizim geçenlerde keşfettiğimiz bir market vardı, Gap Gross diye. Oraya geldik şimdi Ege ile.
Bir market alışverişinden tekrar merhaba.
Alıştın ha. <laughs>
Çok alıştım. Market alışverişlerine alıştım.
Şöyle papya havlu aldık.
Hatta sana şöyle bir şey yapayım. Bulaşık yıkamayı senin için keyiflendirebiliriz.
Nasıl?
Renkli alarak.
Çok çok eğlenceli gerçekten. Çok renkli bir hayatım oldu şu anda.
Zaten bulaşık yıkama. Ne? Evet.
Keyiflendik aynen. Hangisini alayım?
Fark etmez. otuzlu mu alacaksın, on beşli mi alacaksın?
Şu an on beşli alayım çünkü evdeki de daha bitmedi.
Tamam.
Bunlarda ne oluyordu? A, B falan öyle bir şey mi oluyordu?
Yok, L M oluyordu.
A sınıfı mı almak gerekiyordu?
Onu bilmiyorum da yani ben boyut olarak bakıyorum yumurtaya. Ama doğru diyorsun. Bir kodu modu bir şeyi vardı. Gezen tavuk.
Kodu değil de çiftlikle ilgili bir şey vardı.
Çiftlik. Hmm, işte onu diyorum yani. Çiftlik e, yumurtası.
A sınıfı yumurta alın diyorlardı. Sanırım bu da A sınıfı ya da B sınıfı mıydı hatırlayamadım. Ton balığı alalım mı?
Olur.
Ege bu arada çok salata yiyor. Tatil dönüşü artık.
Kilo verme çabaları.
Kilo verme çabaları yaz da geldiği için. Küçük alacağım üçlü. Çünkü büyük bazen fazla geliyor. Şu küçükten al.
Sütaş mı için mi?
Sütaş al, fark etmez. İçim al ya da. Biz normalde şarküteriden alıyoruz bu arada. Ama şu anda idareten evde hiç kalmadığı için bunu Sütaş'ın böyle küçük bir tereyağını aldık. Kaymak alıyoruz. Ege'nin canı bal ve kaymak istemiş. Bak az önce ne dedik, şimdi yine ne yaptık?
Ne var ya, bu sağlıksız bir şey değil yani. Az bir şey bal kaymak yiyebilirim.
<laughs> Kendimi avuturken ben. Şöyle tarihine baktın mı?
Bir şey olarak, gramaj olarak.
Gramaj olarak vallahi bilmiyorum.
Tamam, bence bunu ben, ben
Zaten biz bunu iki günde bitiririz. Biz sabahları tost çok yiyoruz. O yüzden şöyle içimin tost peynirini alıyoruz.
Bir tane de aç bitir alalım. Hindi füme. Şöyle bir tane de Namet'in hindi fümesini alıyorum.
Gitmemiz lazım.
Hiç bakınma o taraflara. Almayacağız bu sefer. Çünkü alınca evde olunca yiyorsun. Bizim yine tatlı krizleri. Alınca yiyor yani. Evde olunca insan dayanamıyor. Açıyor dolabı yiyor. O yüzden gerek yok. Bir paket daha kahve aldım çünkü çok tükettiğimiz için hemen bitiyor. Süzme peynir almayı unutmuşuz. Şöyle Sütaş'ın bir tane de süzme peynirini alıyoruz. Bunu çok seviyoruz biz. Ege beyaz peynir bayağı seviyor. Dil peyniri mi? Çeçil peyniri. Bak şu da dil peyniri. Dil peyniri beşamel sosta çok güzel oluyor. Normalde ben en son yaptıklarımda koymadım. Ya da kaş-, birine kaşar koymuştum sanırım ama kaşar yerine dil peyniri aşırı yakışıyor. Bir kere Ege bize iftara geldiğinde yapmıştık. Annemle beşamel sos hazırlamıştık lazanya için. O zaman ona dil peyniri koymuştuk. Bayağı iyi olmuştu. Ekmek alıyoruz. Tam buğdaylı ekmek. İçim rahat laktozsuz süt. İki tane alsana aşkım. Neden buradasın?
Sen çünkü çikolata alıyordun, sana engel oluyordu.
Çok canım istedi ama. Bu arada benim en sevdiğim çikolata Ülker'dir arkadaşlar. Aşırı seviyorum. Yani bilmiyorum. Ee, bak burada zaten komple Ülker standı herhalde. Ülker dışında Nestle'ymiş, Eti'ymiş sevmiyorum. Şöyle fındıklısı da her yerde olmuyor bak.
Nasıl ya? Nasıl olmuyor ya?
Bilmem, uzun zamandır bunu görmüyordum. Hep genelde sütlü ya da fıstıklı oluyor. Fıstıklısı da çok güzel de. Şöyle bunu da severim. Bir tane aldım. Sadece bir tane. Ben burada sizle konuşurken Ege orada çikolataları sepete yuvarlıyor.
<laughs> Yuvarlamadım. Yapmadım öyle bir şey.
Noodle'larım nerede benim? Bu daha büyük değil mi?
Kaç gram?
beş yüz mililitre. Bu dört yüz, bu da beş yüz yetmiş. Acılı mayonez istiyor musun? Var da herhalde.
Yo var. Ben zaten tüketmiyorum ya.
Heinz'in şöyle ketçap mayonezini aldım. Makarna var. Tavuk alalım.
Tamam.
Şöyle tavuk alacağız.
Tamam. Hangisini abi?
Göğüs.
Şu iyi mi?
İyi.
Herhangi bir işlem yapıyor muyuz?
Bu arada tavuk aldık. Onu da böyle jülyen şeklinde doğrattırdım. E, çünkü genelde makarnaya da koyarken, e, sotede yaparken jülyen şeklinde doğruyorum. Hazır olsun dedim.
Şimdi de Grocery'e geldik. Ee, diğer markette olmayan birkaç bir şey daha alacağız buradan. Bu arada bizim misafirimiz gelecek ama oturmaya gelecekler. Böyle bir şeyler içmeye falan. Yine ben aperatif bir şeyler hazırlayacağım. Onun için de bir şeyler alalım dedik. Tekrar tekrar markete gidip gelmeyelim dedik. Mantar da alayım şöyle. Pizzanın içine de koyarım. Makarna falan yaparsam onda da kullanırım. Bu arada salata çok tüketiyorsun. Şöyle büyük al. Çilekli semizotu salatası yedin mi hiç?
Yemedim de çilek de sevmiyorum, semizotu da sevmiyorum.
Sizlerle birlikte çilekli semizotu salatası yapacağız. Çok güzel oluyor. Bak, mutlu oldum şu an, heyecanlandım. Tamam. Sabaha sana güzel bir kahvaltı hazırlayacağım.
Teşekkür ediyorum şimdiden.
Domates de alalım. Bu yeter. Çok almıyorum çünkü bazen dolapta bozuluyor. Birkaç gün evde olmuyoruz. Annemlere gidiyoruz. Ege'nin annesiyle gidiyoruz ve mahvoluyor. O yüzden böyle az az alıyorum yeşillik ve e, sebze meyveyi. Kırmızı biberle yeşil biber de alalım. Bu da tamam. Bak bunları pizzada da kullanırız.
Aynen.
Ee, aperatif bir şeyler yapacağım dedim ya misafir için. Ne lazım?
Pizza da güzel olur.
Pizzada kırmızı biber, yeşil biber, mantar. Tamam. Salatalık, domates ve yeşillikler sabaha. Yine salatada da kullanırız. Tamamdır.
Bir tane avokado al.
Şöyle bir tane avokado alıyorum sabah için. Sever misin dut? Ege çilek, dut, böğürtlen hiçbirini sevmiyor bu arada. Bunu seversin ama kokteyllerine de koyarsın bak.
Koyarım.
Bunu alıyorum.
Affetme.
Dondururuz bunu. Pizza yapacağım için şöyle Namet'in sosisini alacağım. Namet'in şöyle hindi salamını alalım. Bir de bunları aldım. Çerez alacağız şöyle karışık çerez.
Ne kadar diyor?
Bilmem ne kadar Ege. Bura çok sağlıklı oldu. Şunları görmezsek. Misafirimiz geleceği için alıyoruz bunu. Ruffles şöyle büyük boy. Bir de kapsül kahve alacağız.
Jacobs olması gerekiyor burada. Var. Jacobs'un bu kapsül kahvesini alıyoruz. Marketten aldıklarımızı şimdi sizlerle birlikte dolaba yerleştirelim. Olur.
Öğrendin mi oğlum, kim yapmış?
Şunu koyalım.
Gelen sorulardan bir tanesi. Bak sana bu sefer farklı bir cevap vereceğim,
Aa,
Ne
inanmazsın.
hayır.
oldu?
Pancar dök.
Yapanı bulmuş İskoçlar.
Bu pancar yemin ederim benim başıma bela oldu ya.
Şimdi birazdan öğrenmeye gidiyorum.
Ne yapacaksınız peki?
Önceki... Ya çıldıracağım şu an. Önceki vlogumda da aynı şey yaşadım.
Kapatıyorum onu.
Lavaboya dökülmüştü. Şu an full yere döküldü. Allah'ım ya. Sütaş'ın süzme peynirini aldık. Bunu da sabah kahvaltıda çok fazla tüketiyoruz.
Tanıyor musun sen onu?
İçimin tost peynirini aldık.
İrem diye bir arkadaşı Serhat'la yani bunun güdümsüz oldu. Böyle çok geçmeden İremciğim çekti oradan İzmir'de Burhan'ı da bu işi Serhat. Serhat şunu sordu.
Karar veriyorsun kimin yaşayıp yaşayamayacağına.
Tekrardan herkese selam. Ege ile mutfaktayız. Ege şöyle peynirlerimizi kesiyor. Ee, bu pul biberli kekikli peyniri dilimledi. Üçgen üçgen dilimle dedim ben. Şimdi de şu isli peyniri dilimleyecek. Kolay gelsin. <laughs>
Teşekkür ederim aslanım. Sağ olun. Başka bir isteğiniz arzunuz var mıydı?
Ben de şu ben de şurada mantarları e, yıkadım. Biraz da soydum. Onları halledeceğim. Bu arada neler yapıyoruz? Ee, pizza yapıyoruz. Şöyle pizza için burada salam, sosis, peynir tabağı hazırlayacağız. Evet, mutfaktayız. Onu nasıl keseceksin?
Onu da üçgen ayarlayacağım şimdi.
Yani onun gibi böyle çok minik minik üçgenler olmasın. Ya aslında onu bir şey değil mi? Şey de kesebilirsin. Şöyle şöyle.
Böyle mi?
Yok, öyle çok ince olur. Hayır, öyle değil. Şöyle direkt ortadan ikiye. Hı hı. Dört, dört de yapabiliriz. İkiye daha böl. Aynen bu şekilde keselim.
Bu mudur?
Budur.
Bu mudur?
Budur şefim.
Peki.
Pizza içi için Ege mantarları doğruyor. Ben de şöyle Namet'in sosislerini dilimleyeceğim. Şuna bir kesik atar mısın?
Atılmak istemedim.
Ocağı açalım. Çok pratik ve güzel bir pizza tarifi. Lavaşla yapacağım arkadaşlar. Önce mantarları soteleyeceğim. Malzemeleri buna koyacağım, pizza içi malzemelerini. Şöyle sosisleri doğruyorum. Siyah zeytin de ekliyorum. Bence pizzada güzel oluyor. Burada bir şeyler oluyor. Heyt be! Ege'de böyle biberlerimizi hazırladı. Peki o peynirin orada ne işi var? Ben koydum sanırım onu. Ee,
Çalışma alanımı bozuyorsun.
<laughs> özür dilerim. Şöyle kırmızı biberleri de, kırmızı ve yeşil biberi de ekledim. Mantarları da ilave ediyorum. Ege burada pizza sosunu hazırlıyor. İçine neler koydun aşkım, anlat.
Birazcık domates salçası, birazcık ketçap, birazcık su.
Şimdi kekik ekliyor.
Ee, şimdi de birazcık böyle baharat ekleyeyim diyorum da kekik bence çok güzel olur diye düşünüyorum.
Ay kekik yok ya.
Kekik mi yok?
Hmm.
Gerçekten mi?
Maalesef kekik bulamadık evde. Pizzaya kekik çok yakışıyor. Birazcık çok az nane attık.
Arkadaşlar bu Aslı çakma çakma şef çıktı.
Ege.
Ben diyorum ki yağ koyduk mu buna? Aa evet, yağ koyacaktık buna diyor.
Ya ne yapıyorsun? Ona değil, şuna koy.
Hayır canım, biraz da buna koyacağım.
Ona da koy, buna da koy. Bolca koy. Koyuyorum buraya.
Karıştır.
Ben şöyle pizzaları yapmaya başlıyorum. Burada yapacağım. Ee, bir pizza için iki tane lavaş kullanacağım. Bu harcı böyle pizzanın en alt tabakasına yayıyorum. Şimdi de bunun üzerine bu diğer katı koyuyorum. Şöyle tekrardan pizza sosu geçiyorum. Şöyle biraz kaşar koyuyorum. Ve şimdi bununla koyamam. Şuradan kaşık alayım. Malzemelerimi koyuyorum. Aa, salam şey koymadım. Salam.
Bol malzeme Osman. İyi bence.
Bence de.
Yani şu kenar mantığı, oralara malzeme bilerek koymuyorum. Bir tane daha hazırladık. Şimdi onun üstüne de salam koyacağız. Açayım mı ben? Ben koyayım. Şöyle bunun üstüne de salam koyuyoruz. Şimdi e, böyle peynir tabağı hazırlıyorum. Tabii sadece peynir olmayacak. Başka şeyler de koyacağım. Koyacağım şöyle. Tamamdır. Bu şekilde böyle bir tabak hazırladım. Böyle bu taraf tuzlu oldu. Bu tarafta tatlı oldu. Ee, pizzalarımız da burada. Bir tanesini fırına koydum hatta şöyle. Misafirlerimiz gelene kadar pişer onlar. Bu şekilde hazırız. Evi de toparladım. Zaten balkonda otururuz büyük ihtimalle. Pizzamızı şöyle fırından çıkarıyorum. Üstüne kaşar da rendeledim. Onur'la Yekta geldi bu arada. Bahsetmiştim misafirlerimiz geliyor diye. Ee, böyle bir sürü de hediye getirmişler bize. Hediye açmayı çok seviyorum biliyorsunuz. O yüzden hemen size de göstermek istedim. Şöyle bir fincan. Of, rengi müthiş. Çok severim. En sevdiğim renk. Çok güzel. Bakar mısınız?
Bayıldım. Bir de böyle çikolata getirmişler.
Onu Almanya'dan
Böyle Alman çikolatası getirmişler bir de. Teşekkür ediyoruz.
Alman.
Şöyle bekle.
Ay kokteyller. Evet, Ege bir şey kırdı. Dı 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 dım.
Hayır. Kırmadım.
Ne kırdın?
Kırmadım. Yok lan, başarmadım böyle bir şey.
Ee, kokteyller çok tatlı görünüyor rengi.
Evet.
Ne koydunuz içine?
Hindistan cevizi koyduk.
Sırlarımızı niye söylüyorsun?
<laughs> Bu arada pizzayı koyduğum sunumluk e, dikdörtgen olduğu için böyle biraz garip durdu ama kapanış çekmediğim bir video daha. Hemen kamerayı açtım ve bu videonun kapanışını çekiyorum. Bu arada günlük bir vlog oldu. Bu uzun zamandır günlük vlog çekmiyordum. Genelde böyle iki üç günlük vloglar çekiyordum. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.